olanlarla beraber zaten uh, marjinalleşen, gittikçe marjinalleşen, neredeyse kriminalize olan uh, Trump hareketi. Uh, bir de senatoyu kaybedince Georgia'da ki Georgia güçlü bir kalesiydi uh, cumhuriyetçilerin. Uh, Biden'ın hem siyaseten hem toplumsal olarak hem de aritmetik olarak yani parlamentoda, mecliste konkrede çok güçlendiğini söyleyebiliriz. En azından istediği anayasa mahkemesine atamaları yapabilir kabineyi istediği şekilde kurabilir. Partinin, Demokrat Parti'nin sola kaymamasını engelleyecek bir fren mekanizmasıydı senatoda cumhuriyetçilerin güçlü olması. İklim konusunda, dış politika konusunda, istediği kadroları, ekonomi konusunda daha Bernie Sanders ve Elizabeth Warren'la çalışabilir hale geliyor. Yani daha sola kayabilir hale geliyor şu anda Amerikan siyaseti. Bu sola kayacak anlamına gelir mi Demokratlarla beraber ıı, Amerikan siyaseti çok emin değilim çünkü Biden hala merkezde refleksleri olan bir politikacı ve ıı, ona kalsa bu Trump'ı cezalandırma Trump'ın hukuki olarak üzerine gitme yolsuzluklar gibi konularda toplumu daha fazla germeyelim daha fazla politise daha fazla ıı, kutuplaştırmayalım diyerek merkezde tutmaya çalışacak bir politikacı. O nedenle senatoyu kazanmış olmasına rağmen ben çok da fazla sola savrulacağına emin değilim Demokrat Parti'nin.